Mi?
Burası burası.
Bir mi iki mi? Son iki.
İki.
Bir, süre bitti. İki dedin. Doğru mu? İki dedin. Bir ve ikiyi öne alabilir miyim?
Çok yaklaşmıştı çok.
Bir ve iki öne lütfen. Senin seçtiğin sağda. Bakalım eşin miymiş, değil miymiş? Aç!
Aç aç. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Niye bağırıyorsun ki?
Bağırırım, niye bağırmayayım ya?
Niye bağırıyorsun?
Şöyle alayım ben gözlüğü.
Ya inanamıyorum sana, ağlayacağım şimdi burada ya.
Sakin, sakin, hayır.
Ya ben sana güvendim iddia bir yap. Bak yaptılar, oturuyorlar orada ya.
Sakin ol. Hayır, dur, dur.
Hayır, ben şuna sinirleniyorum ya. Benim vücudumda en sevdiği yeri ellerim, sürekli ellerimle oynar ve ben ne kadar krem sürsem de sürekli ben stresten dolayı buralarımla oynarım. Çıkıntı var, nasıl bilemezsin sen ya?
Dur bir dakika, bir sakin ol. Aa, bugün bizim en mutlu günümüz.
Ben sana güvendim ya, güvendim, güvenerek bir dedim. Çünkü yapacağını biliyordum.
Lütfen. Sessizlik. Şu anda sessizlik. Aa, konuşulsun istemiyorum stüdyoda. Sessizlik.
Ya.
Aa. Şişt, dur sakın. Başladığı andan itibaren hep yaptığı o bahsettiği şeydi. Zannediyorum 2 numaranın elinde de aynı numara.
Ya bakmak istiyorum ya, bakmak istiyorum.
Hayır bakma canım, bakma.
Ya yok işte, yok yok.
Olabilir, olabilir.
Yok. Ya sen nasıl tanımazsın ya?
Çok zor bir oyun.
Zor değil İlker Bey. Neden zor değil?
Hay bu oyunu oynatanın, icat edenin, getirenin.
Çünkü hayır. Ben de